Selamlar. Birçok insanın kullandığı Sonarworks plugin ile ilgili bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Ben şimdi geçtiğimiz senelerde Sonarworks'ten bir kulaklık aldım. Kulaklığı bana göndermeden önce kendileri ölçtüler. Bakın burada bir Sonarworks Calibrated sticker'ı var. Ondan sonra burada da bir profil numarası var. AB353B şeklinde. Bu kulaklıklar AKG K701 kulaklıkları. Şimdi ben bunları kullanırken fark ettim ki pluginle beraber gelen ortalama düzeltme eğrisiyle benim ölçüm eğrim arasında farklar var. Ve ciddi farklar var. Şimdi şöyle göstereyim size. Soldaki benim kendi kulaklığımın ölçümleri, sağdaki de ortalama K701 kulaklığınız varsa bunu kullanın ölçümleri ama bu bir ortalama düzeltme eğrisi. Yani belki 30 tane kulaklık ölçtüler, onun ortalaması budur dediler. Şimdi benim hem sağ ve sol kulaklıklarım arasında farklar var. Hem de ortalama eğriyle arasında farklar var. Mesela öncelikle baslara bakalım. Bakınız burada benim en dip frekanslarımı, sub frekanslarımı belki 4-5 desibel yükselmişler. Burada 6 desibelin üstüne çıkmış. 7 belki 8 desibellik bir fark var burada. Fark yok da bir artış var. Yani aradaki fark 3-4 desibel civarında. Ondan sonra orta mid frekanslar arasında, yani 100 Hz'den 1 kHz arasında neredeyse hiç düzeltme yapmıyor ortalama frekans eğrisi. Ama benimkinde bakın 3 desibele varan kesikler var. Özellikle de 200-250 Hz, yani çamur alanlarından. Bu mesela kritik bir frekans. Ondan sonra high mid'lere gelelim. Bakınız burada 1, 2, 3, 3 ile 4 arasında 3,5 kHz civarlarında ortalama frekansta 3 desibellik bir yükseltme varken benim sol kulaklığımda belki 5 desibel bir yükselme var. 2 desibellik bir fark var. Mesela bu 2 desibel vokal mikser için önemli bir fark. Ondan sonra iyice tizlere baktığımızda mesela şurada böyle 7-8 Hz'ler, bunlar mesela benzeri ama sağ kulağımdan biraz daha fazla kesmişler. Yani siz elinizdeki kulaklık bunu taktığım zaman flat olacak gibi beklentiniz varsa öyle bir beklentiniz olmasın. Ayrıca şöyle bir gerçek olmak zorunda olurdu. Benim mesela burada belki 10 tane kulaklığım var. Hemen hemen hepsinde burada profilleri var. Yani ben Beyerdynamic 770'leri taktığımda da bunları taktığımda da hepsini eşitlediği noktada benim çok benzeri bir ses almam lazım. Ama kesinlikle öyle değil. Kulaklıkların kendi karakteri, kendi cevabı hala benim duyumumu çok etkiliyor. Ve ben bu kulaklıkları kullanırken yaptığım mixle, atıyorum Oppo'larla ya da Ollo'larla ya da Sennheiser'larla ya da Beyerdynamic'lerle yaptığım mixler çok fark ediyor. O yüzden Sonarworks'u kullanıyorum diye mixlerinizi başka yerlerde check etmekten, başka yerlerde karşılaştırmak, işte arabadır, müzik setidir, işte ufak tefek teyplerdir vesaire gibi yerlerde kontrol etmekten vazgeçmeyin. Çünkü bunlar size bir değişik perspektif katsa da bütün problemlerinizi çözen, bütün duyum problemlerinizi çözen bir uygulama değil. Bunu söylemekle beraber bende Sonarworks mikrofonu da var ve odanızı mikrofonunu tutarak böyle işte belki 30 değişik yerlerden alınan ölçümlerle bir ortalama düzeltme EQ'su yaratıyor ve faz EQ'su yaratıyor. Açıkçası bu Bence kulaklıklardan daha iyi çalışıyor. Çünkü sonuç olarak sizin buradaki dinleme pozisyonunuza göre kulaklıkların değil hoparlörlerin cevabını ölçüyor ve sizin duyumunuzu, odanın içerisindeki duyumunuzu ölçüyor. Siz o sweet spot dediğimiz o dinleme pozisyonunda oturduğunuz sürece bu hoparlörlerin verebildiği frekans aralığında, burası hala önemli, yani küçük bir hoparlörden sub bass beklemeyin. Bu hoparlörlerin verebildiği frekans cevabında bir düzeltme sağlıyor. Ama bu da bir perspektif olarak görülmeli. Yani ben bu Sonarworks'ün mikrofonunu kullandım, her şeyi flat yaptım, artık benim duyumum atıyorum Howie Goldberg'ün mastering odasındaki duyumla birebir aynıdır gibi beklentiniz olmasın. Bu bir düzeltmedir ama bütün problemlerinizi çözen bir düzeltme değildir. Sonarworks kullanırken bunlara dikkat etmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.